Kemerlerinizi sıkı bağlayın çünkü The Walking Dead Daryl Dixon'ın finalini izledik ve şunu söylemeliyim ki bu dizi gerçekten beklentileri aştı ve macera dolu bir serüvendi. Bu videomuzda konuşacağımız çok şeyimiz var. Carol'ın dönüşünden, Kodro'nun kararından tutun, Daryl Amerika'ya gidecek mi yoksa Fransa'da mı kalacak mı diye konuşacağız. Ama videomuza geçmeden önce eğer bir The Walking Dead hayranıysanız kanalıma abone olup videoyu beğenmenizi yüzde yüz tavsiye ederim. Hemen başlayalım. Bölümün başlangıcı aslında İkinci Dünya Savaşı'na doğru bir geri dönüşle başlıyor. Dizide gerçekten bolca tarihi göndermeler vardı. Böyle bir sahnenin olması apayrı bir boyutta oldu. Ve ortalıkta acayip bir teori daha var. Bu beşinci bölümde olmuştu. İnsanlar bir Atatürk göndermesi olduğunu konuşuyorlardı. beşinci bölümde bu Müslüman olan abimizi hatırlarsınız, bir saate bakıyordu. Daryl de bu saatin ne işe yarayacağını vesaire söylüyordu. Ve aynı şunu söyledi. Seni mermiden mi kurtaracak? Adam da kim bilir gibi bir şeyler söyledi. Çanakkale Savaşı sırasında Atatürk'ü kurtaran bir cep saati vardı. Bu saat kurşunu engellemişti. Tam olarak Atatürk göndermesi mi bilmiyorum. Belki de sadece bir tesadüf olabilir ama yine de The Walking Dead Türkiye hayranlarını mutlu ettiğinden eminim. Burada Daryl'ın büyük babası William Dixon'ın sahilde öldüğünü görüyoruz. Yani dedesi ikinci Dünya Savaşı'nda da savaşmış. Dizi çıkmadan önce ortalıkta gerçekten çok fazla Daryl'ın geçmişi hakkında daha derine ineceğimiz hakkında bilgiler çokça gelmişti. Ama ben gerçekten bu kadar derine inmelerini beklemiyordum. Adamın büyük babasına kadar gitmişler. Bu Dixon'ların hep terk edilme geçmişleri var. William savaşta öldü ve Daryl'ın babası ise ortalıkta pek yoktu. Ve Daryl Laurent için bir baba modeli olduğu için Isabel de Daryl'ın Laurent'ı terk ederek geçmişi tekrarladığını söylüyor Daryl'a. Evet, Daryl'ın onu geride bekleyen bir ailesi var ama Daryl şunu görmekte zorlanıyor. Bazen daha iyi şeyler için büyük fedakarlıklar yapmak gerekiyor. Büyük babası faşizme karşı savaşmak için kendi ailesini terk edip Avrupa'ya kadar gitti ve Fransa'da da öldü. Şu biraz ironik ki Daryl'ın büyük babası Fransa'yı kurtarmak için savaşırken Daryl ise Fransa'dan gitmek için savaşıyor. Ta ki Laurent'ı görene kadar. Final bizi bir kararla bırakıyor. Daryl Amerika'ya geri dönecek mi yoksa Laurent'la beraber Fransa'da mı kalacak? Ben burada üç tane senaryomuzun olduğunu düşünüyorum. İlk senaryomuz Daryl'ın Amerika'ya geri dönmesi. Laurent'ı almadan, yani tek başına. Ama ben bunun olacağını düşünmüyorum. Laurent'a bunu yapmak çok kötü bir şey olur ve Carol'ın Daryl'ı arama planına aykırı olur. Gelecek sezon Amerika'ya geri dönerse tüm bu olay örgüsü bir nevi işe yaramaz olurdu. İkinci senaryo ise Daryl'ı Laurent'ı Amerika'ya götürmesi. Laurent dizinin içinde Daryl'a onunla gelip gelemeyeceğini sordu ama gerçekçi olalım. Tüm bu birlik Laurent'ın canıyla savaşmak için onlarla birlikte olmasına bağlı. Artı eğer ikinci sezonda Amerika'ya geri dönerlerse bu dizinin en güzel yanlarından birini kaybederiz. Bir röportajda yönetici yapımcı Greg Nicotero şunları söyledi. Bu diziyi keşfedebilecekleri tüm harika yeni mekanların bulunduğu Fransa'da düzenlemenin eğlencesinin bir parçası. Manastırlardan, kalelerden, Eyfel Kulesi yeraltı mezarlarından bahsediyoruz. Amerika'ya geri dönersek hem hikaye hem de karakter açısından tüm bu harika şeyleri kaybederiz. Her ne kadar biraz gıcık olsa da yazarların burada verebileceği en iyi kararın Daryl'ın Fransa'da Laurent'la kalması olduğunu düşünüyorum.
Bu şekilde Jenny hikayesi devam ederken aynı zamanda Carol'ın Daryl'ı bulmasını sağlayabiliriz. Tabi Daryl kardeşi Rick'i hemen unuttuğu gibi, yani Rick'i Allah'a emaneti bastı. Bu Daryl'ın hikayesiyle pek ilişkilendirilemese de bunun pek çok harika yeni fırsata yol açtığını düşünüyorum Daryl'ın Fransa'da olmasına. Benim diğer bir aklımdaki soru ise Carol doğrudan Fransa'ya mı gidecek? Yani mesela acaba İngiltere'de falan duracak mı? Bir de umarım bir anda yolu Türkiye'ye düşer. Ayrıca hatırlarsanız beşinci bölümde Daryl ile Carol arasında bir konuşma geçmişti radyodan. Carol birinin geri geldiğini söylemişti. Ama şimdilik bu radyo mesajı hakkında daha fazla bilgi alamıyoruz. İkinci sezonda alacağımıza eminim çünkü ikinci sezonda Daryl ve Carol birleşiyor. Kimin geri döndüğüne dair duyduğum teorilerden bazıları şu karakterler: Rick, Michonne, Morgan ve Dwight. Ama bazı teorilere göre Carol buradan bir kişiden bahsetmiyordu. Bazıları da burada Ezekiel'in hasta olduğunu söylediğini öne sürdüğü için kanserinin geri geldiğini söylemiş gibi olabilir belki. Bunu da söylemeden geçmek istemedim. Belki de bölümün en şaşırtıcı büyük anı Codron'un Daryl'ı kurtarma ve Jane'in adamlarını öldürmek kararı etrafında dönüyor. Bütün sezon boyunca Daryl'ın peşinden koşan ve daha birkaç saat önce bugün Daryl'ın öleceği fikrinin tadını çıkaran bir adam için bunu saçma buldum. Ama yazarlar yine bununla ilgili birkaç açıklama yapmayı başardılar. Codron Jenny tarafından sorguya çekildiğinde Laurent adlı bir çocuğu öldüremeyeceğini söylüyor. Bunu anlayabiliyorum ama neden Daryl'ı öldürmesin ki? Ama Daryl'ın öldürmemesinin sebebi ise Laurent'ı öldürmemesinin sebebiyle bağlantılı olabilir. Çünkü yuvaya giden yolun geri kalanında Daryl'a ihtiyaç duyacaklarını biliyordur. Ama benim daha da ilginç bulduğum olağanüstü bir açıklama daha var. Belki de bu Laurent'ın yaptığı bir ilahi müdahale olabilir. Evet, Daryl Dixon'la beraber olağanüstü olaylar da The Walking Dead evrenine eklendi. Mesela buradaki aylakların hiçbirinin Laurent'ı ısırmaması. Belki de Laurent burada aynı şeyi Codron'a yapabilmiştir. Deneylerden bahsetmişken Daryl ve Quinn'in varyant zombilerle savaşı bize gerçekten neler olabileceğine dair birkaç ipucu daha verdi. beşinci bölümde Jenny'nin Amerika'dan zombileri Fransa'da test edilmek üzere getirdiğini öğrendik. Bunun Fransa'daki zombilerin farklı bir doğaya sahip olmasıyla bir ilgisi olabilir. Isabel onlara buryon diyor. Hani Daryl'ın Fransa'da karşılaştığı ilk aylaklar. Kanları bir çeşit asit görevi görüyor. Vallahi bilmiyorum ama bu enjekte ettikleri serumlar gerçekten manyak serumlar. Bu bilinmeyen serumun enjekte edildiği varyant zombilerden birinin hemen başka bir zombiye saldırıp onu öldürdüğünü gördük. Ve şu iki terimi de nasıl ayıracağımı tam bilmiyorum. Artık bir varyant aylaklarımız var, bir de güçlendirilmiş aylaklarımız var. Acaba bu ikisi de bu Fransa'daki bilim adamlarından mı geliyor? Yoksa varyant aylaklar bambaşka bir hikaye, güçlendirilmiş aylaklar da bambaşka bir hikaye mi? Büyük bir ihtimal böyle olduğunu düşünüyorum. Ama bu güçlendirilmiş aylaklar gerçekten hikayeye manyak bir etki bırakacak. Bu sahneleri izlerken tüylerim diken diken oldu. İşin tamamı bittiğinde bu süper zombiler patlıyor. Bilim adamımızın şu anda yapması gereken tek şey bunun daha uzun süre dayanmasını sağlamak gibi görünüyor. Bu sezonla ilgili hayal kırıklığına uğradığım şeylerden biri de virüsün Fransızlar tarafından yaratılmasıyla hiçbir bağlantısının olmaması. Yani The Walking Dead World Beyond'daki After Credit sahnesiyle biraz daha bağlantılı olmasını isterdim. Bu sezonun daha çok Daryl'ın bu virüsün temeline inmesine odaklanacağını düşündüm. Salgının Paris'teki bir laboratuvarda başladığı büyük ölçüde ima ediliyor. Daryl Dixon gerçekten güzel bir maceraydı bizim için. Ben eğer on üzerinden bir puan vermem gerekirse bütün diziye on üzerinden dokuz verirdim. Karakterleri gayet iyi bize bağladılar. Virüsün pek kökenine inmeseler de güçlendirilmiş aylakları görmek güzeldi. Aksiyon sahneleri de gayet yerindeydi. Yan karakterleri de çok güzel oturmuştu. Finali biraz eh bıraksa da yine de bu dizi büyük bir tebriği hak ediyor. Sizler diziyi nasıl buldunuz? Lütfen ve lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Hepsini teker teker okuyorum. Eğer bir The Walking Dead hayranıysanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ve bu videoyu beğenirseniz bu video başka The Walking Dead hayranlarının da karşısına çıkacaktır. O zaman bir sonraki videomuza kadar hoşça kalın.